AREN TV'den hepinize merhabalar. Deva Partisi Milletvekili İdris Şahin mecliste Can Atalay kararı ve son Yargıtay kararlarıyla ilgili bir konuşma gerçekleştirdi. Bu konuşma esnasında Ankara Ulucanlar Cezaevinde 12 Eylül döneminde birçok ismin bedel ödediğini söyledi. Bunun üzerine HDP İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder söz alarak Şahin'e yanıt verdi. Sırrı Süreyya Önder 12 Eylül döneminde Ankara Ulucanlar Cezaevinde kendisinin de kaldığını ve cezaevinin müzeye çevrildikten sonra isminin yattığı ranzanın üzerine yazıldığını, son tutuklamasıyla beraber isminin silindiğini ve o dönem AK Parti milletvekili olan, şu an Gelecek Partisi'nde milletvekili olan Selçuk Özdağ'ın isminin yazıldığını söyleyince mecliste gülüşmelere neden oldu. Sırrı Süreyya Önder değerli dostlar doğası gereği güldürürken aynı zamanda düşündüren bir isim. Sırrı Süreyya Önder'in mecliste yaptığı açıklamayı ve İdris Şahin'in konuşmasını beraber izleyeceğiz değerli dostlar. İzlemeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdi ilk önce İdris Şahin'in konuşmasını, ardından da Sırrı Süreyya Önder'in mecliste gülüşmelere neden olan cevabını hep beraber izleyelim.
Adına hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün gerçekten Gazi Meclisimiz adına tarihi günlerinden birini yaşıyoruz. Ama ne acıdır ve ne hazindir ki şu anda Angola ile yapmış olduğumuz bir uluslararası sözleşmenin arkasından dolanarak gündeme dair konuşmalar icra ediyoruz. Değerli milletvekili arkadaşlarım, sizlere burada tekrar etmeyeceğim. Pek çok hatip gerek Yargıtay 3 Ceza Dairesi'nin tutumunu, gerekse Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararın Anayasanın 153. maddesi çerçevesinde nasıl değerlendirilmesi gerekliliğini çok net bir şekilde ifade etti. Tekrar sizleri sıkacaktır ama bir kısım sözleri sizlere hatırlatma gereğini hissediyorum. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın güzel bir sözü var. Diyor ki, Türkiye evlatlarına kendisinden başka bir şeyle meşgul olmak imkanı vermiyor diyor. Ve aynı zamanda kötü bir alışkanlığımız var. Ülkesini dert edinen herkesi sıra dayağından geçiriyoruz. Gençlerin, siyasetçilerin canını yakıyoruz. Can Atalay bunun son örneği. Bugün demokrasi müzesi olarak kullanılan Ulucanlar Cezaevine bir bakın. Osman Bölükbaşı'dan Deniz Gezmiş'e, Bülent Ecevit'ten Muhsin Yazıcıoğlu'na kadar kimler bedel ödemedi ki?
Sırrı Bey kendisini işaret ediyor. Diyor ki ben de bedel ödedim ama ben Ulucanlardan bahsettiğim için sizi saymadım. Selçuk Bey de şimdi kendisini mutlaka tarif edecektir. Ülkesini seven, bir fikri olan binlerce insan işkence tezgahından geçti. Ben avukatım arkadaşlar. Hak savunurum. Benim işim bu. Bir dönem bu mecliste sizlerin huzurunda AK Parti milletvekiliydim. Bugün Deva Partiliyim. Dün 367 krizi yaşanırken bir baro başkanı olarak hukuku savunuyordum, AK Parti'yi değil. Başörtüsü mücadelesini savunurken hukuku savunuyordum, AK Parti'yi değil. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkını savunurken hukuku savunuyordum, AK Parti'yi değil. Bugün de Can Atalay'ın hakkını, Anayasa Mahkemesi'nin meşruiyetini savunuyorum. Bende bir değişiklik yok. Ben hala hukuku savunuyorum. AK Partili arkadaşlarım, siz ne yapıyorsunuz? İktidar sopasını eline geçince sesini kısanlara yazıklar olsun. Altta kalanın canı çıksın diyenlere yazıklar olsun. Yeter artık. Görünen o ki zorbalar bu ülkede ve o zorbalar nöbetleşe çalışıyorlar. Gücü eline geçiren zayıfı eziyor. Seçim kazanan mahalle, seçim kaybeden mahalleye istediğini yapabileceğini sanıyor. Zayıfın, mazlumun, garibanın tepesinde yargının kılıcı sallanıyor. Bugün nöbetleşe zorbalık hakkında, o kılıç hakkında karar vermenin günüdür. Ya bu meclisin 600 üyesi olarak o kılıcı kırıp çöpe atacağız ya da o kılıcın bir gün birimize saplanmasına seyirci kalacağız. Değerli milletvekili arkadaşlarım, karar sizin. Çünkü şu an itibariyle yaşadığımız tam bir devlet krizi, tam bir kalkışma. Birbirimize hukuk öğretisi izah etmemize gerek yok. Bugün bu yaşanılanların yarın dönüp bumerang misali sizi de vuracağını asla unutmayın. Sırrı Bey şahittir. Darbe ve Muhtıralar Araştırma Komisyonu olarak Salim Başol hikayesini biz Süleyman Arif Emre'den dinlemiştik. 1952 Malatya davasında Adnan Menderes siyasi bir davada bir cezanın başına Salim Başol'u getirip atamıştı. Ama aynı Salim Başol o gün belki Sayın Menderes'in arzu ettiği noktada bir karar verdi. Ama 60 ihtilali sonrasında idam kararını veren hakime de baktığınızda o Salim Başol'du. O nedenle değerli dostlar, size burada
Sayın Şahin, lütfen tamamlayın.
Hay hay başkanım. Değerli dostlar, size buradan 3. Ceza Dairesi'nin yapmış olduğu bu kalkışmanın doğrudan muhatabının bu parlamento olduğunu hatırlatmak istiyorum. Orada haddi aşan o sözlerle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'a ayar veren, aynı zamanda Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş kanununda Anayasa Mahkemesi üyelerinin nasıl yargılanacağını bilmiş olmasına rağmen Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına sanki dava açacakmış gibi ucuz kabadayılık yapan o üyelere karşı hakkı, hukuku, demokrasiyi savunmak bu parlamentonun asli vazifesidir. Eğer biz parlamenterler olarak kendi hukukumuza sahip çıkamazsak yarın bazı şeyler çok geç olabilir. O yüzden daha fazla gecikmeden karar da söz de milletin diyelim. Hepinizi saygıyla.
Sayın Şahin, teşekkür ediyorum. Şimdi soru cevap işlemi yapacağım. Soru cevap işleminde vereceğim. Girmişsiniz.
Bir dakika verirseniz. Bir dakika olduğunuzu biliyorum.
Buyur bakalım, buyur. Açalım sesi. Açalım sesi Sırrı Süreyya Bey.
Sayın İdris Bey bedel ödeme için kendimi işaret ettiğimi söyledi. Bir yanlış anlaşılmadan dolayı haşa bedel ödeyen o dönem canlarıyla, sağlıklarıyla, özgürlükleriyle binlerce insan vardı. Fakat şöyle bir husus var. Ulucanlar cezaevi müzeye dönüştüğünde orada yatanların arasında ben de kaldım orada 12 Eylül döneminde ve yattığım ranzaya benim adımı gösteren bir plaket çakılmıştı. Sayın Selçuk Bey de burada. Ne hikmetse ben cezaevine girince bu son girdiğimde oradan benim adımı söktüler. Şaka yapmıyorum. Sırrı Süreyya Ulucanlar diye girin. Peki kimi yazdılar? Selçuk Bey o zaman AK Parti'deydi, onun adını yazdılar.
Peki açalım sesi.
Adını yazdılar bir de. Yani böyle bir cezaevinden bile adımızı hem cezaevine atmak hem de cezaevi müzesinden adını silmek AK Parti'ye nasip oldu. Az buz bir keramet değil. Buna bir açıklık getireyim dedim.
Peki şimdi soru cevap
Evet değerli dostlar, gülüyoruz ağlanacak halimize değil mi? Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.